Rüyada borçlu birini görmek ne anlama gelir? Gelin hep beraber bakalım. Değerli kardeşim, rüyada borçlu görmek, farklı şekillerde yorumlanır. Eğer rüyayı gören kişi borçlu ise, bu durumda iyiye yorulmaz ve beklenmedik kötü sözlere maruz kalmak, iş konusunda söz verilen projelerin zamanında yetişmemesi nedeniyle müşteriler veya amirlerle tatsız konuşmalar yapmak demektir. Kişi borçlu olduğu birine borcunu ödüyorsa, bu durumda iyilikte karşılaşacağına, üzerindeki sorumlulukları yerine getirirken etrafındaki kimselerin takdirini kazanacağına, şeref sahibi olmaya alamettir. Her zorluğun kolaylıkla halledileceği, sıkıntılardan kurtulup maddi anlamda da rahata erişileceğini bildirir. Din ve dünya işleri ile daha fazla ilgilenmek suretiyle kişinin hem vicdani açıdan kendini rahatlatacağına, hem ibadetlerini vaktinde yaparak iç huzura ereceğine, hem de rızkında artış olacağına delalettir. Sevgili kardeşlerim, eğer size hazırladığım tabirleri beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olarak bana destek olun. Rüyaların hayırlara vesile olsun inşallah değerli kardeşim.